Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar efsanevi çıkmıştı video dışı. Bir anda Cordelius çıktı arkadaşlar. Bayağı sevindim. <laughs> Keşke videoda gösterebilseydim ama gösteremedim. Ne oldu? Ha, yıldız gücü. Yıldız gücünü ileride almak istiyorum. Ben Cordelius'u biriktiriyordum. Ay Cordelius diyorum. Crow'u biriktiriyorum hiper şarjı. Ama Cordelius çıkınca bunu hemen seviyesini yükseltmek istedim. Altın güç puanı bitti. Bir şey olmaz. Ay. O acayip. Üçüncü efsane çıktı arkadaşlar. Bugün Cordelius, Cordelius oynayacağım. Crow'u krediyle açmıştım. Cordelius da şimdi geldi var ya. Sevmemek bir görseniz var. Acayip sevindim. Oğlum hayırdır? <laughs> Ya oğlum sen beni al, ben bu oyunu bırakırım. Zaten biraz daha arkadaşlar bıraktım. Call of Duty'yi oynuyorum şu anlık. Ama arada yüklüyorum, oynuyorum oyunu. Hesapta gitmiyor. Oğlum keşke aksesuar alsaydık ya ulti. Kötü oldu ulti attığımız. Orada çok iyi karakter abi. Karşı takım ulti atamıyor. Ulti atamıyor rakibimiz. Lan? Hayır! Tamam, Allah'tan aksesuar var. Gel lan buraya. Sen orada sen orada pustun ya. Sen orada pustun ya sen. Sen orada pustun ya. Bak takım olmaya çalışıyor. Ya bot nasıl takım olmaya çalışabilir aga? Oğlum bot değil mi lan bu arada? Ne yapacağım ya? E, bu, bu benim zaten. Oğlum bot. Zaten süper servis de yok yani. Oğlum bot takım olmaya çalışıyor ya. İlk defa görüyorum. Botlar bile takım oluyor. Bu ne ya? Nedir bu Brawl Stars'ın hali? Video dışı Cordelius çıktı arkadaşlar. Bayağı bayağı sevdim burada. Bana ulti ver la. Verdi.
Evet. Bunlara kadar yakına gelebilirsiniz. Ama çok da yakına gelmenizi tavsiye etmiyorum. Ama aksesuarı bas, aksesuarı basıp yapın. Bunu yapacaksınız. Ama aksesuarı... Ya oğlum. Ne nedir ya? Evet, karakteri acayip sevdim. Gerçek oyunculara karşı nasıl oynayacağız acaba? Bak. Yüküm fazla olduğu için rahatlıkla gelebilirim. Yani mesajlarımız da böyle. Evet, ne kulüp? Abi bakın. Burada kulübümüze girebilirsiniz. Kulübümüz böyle. Bana da arkadaş isteği de atabilirsiniz. Yok ya, boşver. Arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Burada benim şey nasıl olur? Ve çe çekemedim de. on dört bin iki yüz kupa olmayı düşünüyorum. Bugün olacak büyük ihtimalle. İlk defa hayat yüzüme güldü ya. Normalde tüm çoğu efsaneden bana şey çıkmıştı. Yıldız gücü. En sonunda bir Cordelius çıktı var ya. Yani biraz da ötesi Kit yani. Biraz da ötesi Kit Spike. Artık. Evet. Allah'ım. Gel. Ya bak yüklerimi çaldım. Sen beni alsaydın bu oyunu ben silerdim direkt. Yüklemezdim de. Hiç de birader. Bak bak. <laughs> Seni yakından bile alabiliyorum aksesuarla. Nani. Nani ya. Burada yıldız gücü, hangi yıldız gücünü seçeyim arkadaşlar? Yazabilirsiniz yorumlara. kırk bir karakterim oldu. Böyle de.
Yani hiç düşünmüyordum yıl çıkacağını. Genellikle yıldız gücü çıkardı efsaneviler. Yıldız gücüler azalınca nasıl da böyle karakter veya kostüm veriyor. Yıldız gücü vere vere yıldız gücü kalmadı neredeyse. Şimdi Cordelus'u falan gelir ya. Crow'um var. Çok, çok az kaldı ama ya. Oğlum hayır. Oğlum bu muydu? <laughs> Oğlum bu. Oğlum bu. Sen bana saldırdın. Oğlum takım olmaya çalışıyor oğlum bot ya. Bot nasıl takım olmayı olur? Bot takım olmayı nasıl yapar oğlum? Nasıl takım olabilir ya bir bot? Oğlum botlar bile takım oluyor artık. Kim başlattı bu takım olmayı ya? Onu satan kişiler var. Ben ya yapıyorum o hatayı, sakın siz de yapmayın arkadaşlar. Hemen alıyorum. Ha. Burada kim varmış? Arkadaşlar Cordelus'u yüz kupa yapmak istiyorum bu videoda. Şu an botlar olduğu için çok hızlı kasıyoruz. Crow, Crow'da da öyle. Oğlum anlamıyorum biliyor musunuz? Oğlum bu, bu takım olmayı kim başlattı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Herkes takım oluyor ya. İlla herkes bir kere takım olmuştur en az. Neden? Oğlum bak. Botları aldı. Ben burada yakınımda olsam da ama, ama hiç risk, risk atmayayım hiç. Hiç risk atmayayım aksesuar arabası. Tekrar dolar falan. İki tane tekrar dolar. Yani çünkü bu kupalarla kaybetmek istemiyorum. Bak botlar ol, bot olduğu için ne kadar da iyi bir biri diyorlar ya. Oğlum bu ne?
Olur takım olmuş. Yok olmamışlar. Gel buraya. Ya istediğini yap. Oradan beni alamazsın sen. On yükün oğlum. Bak üzgünüz. Evet, evet olmuş. At ultiyi ya. Başka bir şey olmaz. Zaten o ulti gidiyor zaten. Arkadaşlar on dört bin iki yüz kupa olduk. Geri tut. İşimize yarayacaksa. <laughs> Arkadaşlar bunu kazanırsak yüz kupayız. Arkadaşlar burada Call of Duty videosu gelecek arkadaşlar, oynamayı. Oyunu bayağı sevdim var ya. Cumartesi başladım oyunu. Ama oyunu bayağı iyi alıştım. Oyuna alıştım, bayağı güzel oyun. Oynamanızı da tavsiye ederim. Oğlum bak yakından bile alamıyorsun anca ya. Şiir olsa şiirle bile alamaz. Yani bot. Botlar çok kolay. Gerçek oyun. Özellikle botlarla kurtulursa daha ekstra kolaymış. Dur ya. Ultim dolduğu için fark bilmiyorum ya. Şöyle zaten. Oğlum! Oğlum Max olacak. Oğlum. Ama ne kadar iyi oynasa da ben aldım ben. Gördüm zaten. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.